Peki bölgesel zayıflama planlarıyla gelen insanlar da olabilir diye düşünüyorum.
Şimdi bu da doğru bilinen bir yanlış. Bölgesel zayıflama diye bir şey yoktur. Yani vücudunuzun hangi bölgesinde yağ varsa kalori açığı oluşturduğunuzda, <laughs> sağlıklı beslenip spor yaptığınızda o yağlardan kurtulursunuz. Şimdi örnek veriyorum, yağ yakımı nasıl gerçekleşiyor vücutta? Siz kalori açığı oluşturdunuz. Örnek verdim. Şimdi e, haftada yedi bin yedi yüz kalori açık oluşturdunuz. Bu da bir kilo yağ tekabül ediyor. E, bir kilo yağ nasıl yaktı vücudunuz? E, vücut ilk önce yağ depoları, önce enerji depoları olarak karbonat depolarını kullanacaktır C H O. Daha sonra yağ depolarını enerji olarak kullanacaktır. Sonra iç organlardaki yağları kullanmaya başlayacaktır. En sonunda işte en çok kilo aldığımız göbek, basen o bölgelerden harcamaya başlayacaktır. E biz ne yapacağız?
Oraya gelene kadar aynen.
Tabii şimdi nerede yağ var? Göbeğimde var. O zaman e, iç organlardaki yağları yakmaya başladığında en son nereye gidecek? Göbek yağlarına gidecek.
Hı.
Mantıken bu yağ yakımı.
Peki ama mesela işte hani diyorlardır ama size geldikleri zaman mesela işte evet, ha bravo.
Evet, göbeğim gitsin.
Yani bunun için formülün ne olduğunu söylerseniz en azından.
Şunu söyleyeyim, herkes zannediyor ki işte ben yere yattım, meti serdim. Genelde bayanlarımız yapıyor bunu. Bir de pilates topumuz var böyle klasik evde. Üstüne de böyle bir şey koyarız. Annelerimizin ördüğü şeyler var ya.
Dantel tamam örtü.
<laughs> Onu süs olarak alırız. Şimdi meti serdiğinde karın mekik çekmeye başladığında zannederiz ki göbeğimiz gider. Öyle bir şey yok. Eğer gerçekten göbek yağlarından kurtulmak istiyorsan, gerçekten belini sıkılaştırmak istiyorsan önce mutfakta o beslenmeyi düzelteceksin. Ne yapacaksın?
Hmm.
Akşam yediklerine özellikle dikkat edeceksin. Hareket kısmında ben şöyle bir tüyo vereyim. Belki bu söylenmemiştir daha önce. Karın çalışmaktan daha çok e, enerji harcatacak, yağ yaktıracak bir hareket var bel için.
Ne? Ne mesela?
Squat.
Aa öyle mi?
Tabii mekik çekeceğine squat yap, daha hızlı bir şekilde belini
Bak bunu.